Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yarım kalmış evimi tamamlayacağız arkadaşlar. Yarım kalmış evimi tamamlarken böyle sessizce oturuyorum. Bir de oruçluyum. Canım çok da sıkılıyor. O yüzden arkadaşlar ben de video çekeyim, ondan sonra bunu YouTube'a atayım dedim öyle. Bu arada beni izlemeyi unutmayın. Ben oruçluyum. Oruçlular kendini bildiği için sayımızı bilirim arkadaşlar. Hemen şöyle <clears throat> ikinci katı yapacağız şimdi. İkinci katı nasıl yapacağız ki ya aslında? Şöyle bir kat daha büyütelim. Şöyle. Tamam, çok güzel oldu. Hemen şöyle şunları da yapalım. Tamam. Bence güzel olacak arkadaşlar. Ben şimdi dışını yapacağım. İç dekorasyonu da sizle yaparız. Şimdi videoyu durduruyorum. Arkadaşlar şimdi ben <clears throat> bayağı bir yaptım arkadaşlar. Bakın işte balkonu da yaptım. Bence balkonu da çok güzel oldu arkadaşlar. Hep kalın camdan yapıyordum. Hele öyle kuas evlerde falan. Bu sefer fark ettiyseniz her yerde, bakın burada bile bakın ince cam kullandım. Tam evin önünde yansıyor bu cam. Arkadaşlar komple dışını yapana kadar zaten video çok kısa sürer diye ben de <clears throat> şey yaptım. Yani arkadaşlar bayağı bir zaman geçti de ben videoyu durdurduğum için size bir saniye gibi geldi yani, anladınız mı? Hemen şöyle meşale koyalım biraz. Çok karanlık oldu arkadaşlar, onu fark ettim. Zaten fark etmiştim de işte meşale koyalım. Şuralara da koyalım. Tamam, böyle daha iyi oldu. Şimdi buraya şey yapalım. Böyle yatak koyalım. Ondan sonra <clears throat> burada sandıklarım olsun. Hatta burada şey olsun. Dur lan, niye ben kırıyorum? Şöyle tamam.
Arkadaşlar merdivende bir alt katı sorarsanız da alt katta daha bomboş, hiçbir şey yapmadım. Alt kata şey yapacağım arkadaşlar. Alt kat şimdilik kalsın. Üst kata şey yapacağım. Böyle üst kat tam yanımda balkon var ya, bir de böyle daha iyi oluyor. Bir tane kapı koyalım balkona. Aslında bakın şu var da böyle ne yapsak ki? <clears throat> Tamam hadi ya bunu koyalım. Hemen girelim şöyle. Şunu koyalım. Ay tamam, çok güzel oldu. Tamam. Balkonumuz da hazır ama balkonda daha düzenleyeceğim. Bir tane yatak koydum. Bir tane ne koysam ondan sonra sandık koyayım. Tamam. Sandığı da şeye koyayım. Buraya koyayım. <clears throat> Sandığı hatta buraya mı koysam? Çok küçük oluyor, olmaz. Sandığı buraya koydum. Hatta sandığı buraya koyayım, evet. Kıy bunları. Buraya şöyle koyayım. Crafting table, bir tane de fırın. Hatta dur. Şöyle olsun. Tamam, böyle daha iyi. Vallahi ben evi bitirdim arkadaşlar. Yatağımı da koydum. Şimdi balkonda. Zaten dediğim gibi iç kısmını sizinle birlikte yapacaktık. Hemen şöyle. Nerede lan? Şey o. Heh. Buldum, tamam. Şuradaydı. Tamam. Bunu tahtadan yapacağım. Aslında bakın kuas da var da. Ben böyle bir tahtadan yapayım dedim hemen. Şöyle bunu alacağım ben. Hemen şöyle. Aa. <clears throat> Hemen şöyle. Çok güzel oldu arkadaşlar bence. Hatta duyun. Az kalsın unutuyordum. <coughs> Şöyle ışıklandırmalar ekleyelim. Tamam, böyle akşamda karanlık olmaz artık. Hemen şöyle. Nerede? Şu şey. Heh, tamam, saksı burada. Tamam, şimdi çakıl taşını alalım ya. Çakıl taşını ben şey bakın burada kullanmıştım evin önünde çakıl taşını. Şimdi çakıl taşını bırakacağız. Çiçek ne yapsam, papatya evet. Papatya.
Şöyle yapalım. Oy, çok güzel oldu arkadaşlar bence. Baksanıza. Hem saksının üzerine koydum. Tamam arkadaşlar, ev tamamlandı gibi ama üst kata bir şeyler yaptım da alt katta var. Dur lan. Tamam. Arkadaşlar buraya şey yapacağım. Şöyle elmas altın falan koyacağım. Çalınabilir de ben evimi demir kapıdan yapayım. Artık bir şey olmaz. Arkadaşlar ya da sunucuda tek ben varım. Kim çalacak Allah aşkına valla. Şöyle. Arkadaşlar şimdi diyeceksiniz envanterin iki tane boş. Arkadaşlar bak. Buraya da altın alıyorum. Gördünüz mü? Aynı yere gelmiyor. Farklı yerlere gidiyor. Tamam. Elmas ve altınım olsun. Hadi zümrüt ve demiri de koymayayım. Tamam arkadaşlar. Üst katım çok güzel oldu. Bakın buraya hazinem de var. Hazinemi aslında bakın. Şu yay altına kenara saklayabilirim. Bir de bakın. Şurası gizli bir yer olurdu aslında. Ya da şurası. Buradan bak arkadaşlar aslında bakın. Buradan kapıdan çıkıyor ya. Direkt burası gözüküyor. Burası böyle gözüküyor da pek dikkat çekmeyen bir yer. Çeken de bir yer olabilirdi neyse. Arkadaşlar bazen yani ne yapsam, aha doğru ya. Maalesef <laughs> yine üst kata yapacağım bir şeyi. Bu sefer koltuğu kuastan yapacağım. Hatta durun ya, tahtadan yapayım. Şu kuş odasından yapacağım. Bir tane de kitaplık alayım. Kitaplık nerede? Kitaplık. <clears throat> Yani kitaplık zaten üstünde var. Hemen bir de şuraya. Nerede o? Arkadaşlar şunu niye böyle yaptım ya? Tamam, okey. <laughs> Tamam. Bir de arkadaşlar şuraya nerede şu evde konusuna burada da. Arkadaşlar. Heh, tamam buldum. Çok güzel. Sizce ne yapacağım arkadaşlar? <clears throat> Tabii ki de televizyon arkadaşlar. Şöyle koltuğu koyalım. Tamam, televizyonum şöyle olsun. Arkadaşlar ben niye bunu almışım ya?
Bu tam tam ya. Karıştırmışım arkadaşlar. Hemen şunu şöyle yapalım. Arkadaşlar şimdi yarım saat bekleyeceğim mi ya? Arkadaşlar bunlar ne? Bunlar çok kötü. Arkadaşlar. Heh, tamam şöyle su, deniz, böyle hafif bir şey güzel izliyorum. Acaba televizyona anten de mi yapsam? Ya da boş verin ya anteni. Burası of, burası bayağı bir ışıksız kaldı. Hemen şöyle. Nerede? Tamam. <clears throat> Arkadaşlar maalesef buradaki yeri bitireceğim. Ve arkadaşlar artık bir videonun daha sonuna gelelim. Çünkü bakalım o 10 dakika olmuş bile arkadaşlar. Aslında 10 dakika da kısa da arkadaşlar, neyse. Biz de bir videomuzun daha sonuna gelelim. Alt katı yapmamı isteyenler abone olup like atmayı unutmasın. Şimdilik dur sonra yaparsın diyenler abone olup yorum yapsın. Sayımızı bilelim. <clears throat> Arkadaşlar şuraya da koyalım. Alt kat bayağı bir mesajı kaldı. Baksana buralara hep koyabiliriz arkadaşlar. Buralara hep boş kaldı. Arkadaşlar ben aslında bir sürü meşale, he tamam. Şuraya böyle kitaplık koyayım. Kitaplığı biliyorsunuz ben kitap okumayı seveyim. O yüzden buralara böyle kitaplık koyacağım. Tamam, çok güzel oldu şuraya da. Tamam. Evet arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Bu ya da benim artık yeni karakterim böyle arkadaşlar. Bakın güzel mi? Bence güzel arkadaşlar. Ve arkadaşlar ben artık aslında yeni karakter diyorum da o öbür hesaptaydı arkadaşlar. Şimdi duyun, karakterimi değiştirip geliyorum bir saniye. Arkadaşlar maalesef bunda öyle olmuyormuş. O yüzden değiştiremedim ben. Craftmans'ta değiştirmiştim arkadaşlar. Şuradan dur ya. Şuradan böyle. Tamam. Arkadaşlar ya da şu eşyaları atayım. Artık bence güzel oldu arkadaşlar. Alt kata da bir şey ekledim yani. Ay, he, tamam. Evet arkadaşlar bu tür videoların devamını istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Ve bu ya da fark ettim ki sadece shorts ve sadece shorts'lara like geliyor. Ama şu ana kadar bir tane bak bir tane ama bir tane Videoma, uzun videoma, böyle videolara, oyun videosuna like geldiğini görmedim arkadaşlar. Niye ki? Niye bana abone olmuşlar? Bu ya da bunlar ışık sayesinde karanlık olmuyor. Yani arkadaşlar, olun arkadaşlar, abone olun ve like atın. Ben bakın o kadar ev yaptım sizin için. Video çektim. Yani kanalımı genişletmek, geliştirmek için. Kanalımı geliştirmek, geliştirmek için. Arkadaşlar, o zaman siz de Ahmet Emir YT ailesine katılmak için abone olup like atmayı unutmayın. Üst katta video biteyim. En çok eşyayı onda yaptım da. Yani o yüzden. Aa, uyudum. Bari sabah bitirelim arkadaşlar videoyu. Ve burada ben de oruçluyum. Allah kabul etsin demeyi unutmayın yorumlarda. Oruç tutanlara Allah kabul olsun. Ben de oruç tutuyorum. O zaman arkadaşlar görüşürüz. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.